Herkese merhabalar sevgili dostlar. sekiz Eylül Cuma İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul'da dokuz koşulu programlar bizleri bekliyor. Bursa'da da yine dokuz koşu var. Onun da videosu yayındadır arkadaşlar. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın diyerekten başlıyorum arkadaşlar tahminlerimize. Bir de bildirim zili var. Videonun hemen altında bulunuyor arkadaşlar. Ee, bakarsanız oradan bildirim zilini açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, beş çeyrek geçe ilk yarış, altı safkan koşuyor. Satış iki, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede çim pistte start alacaklar. Zaten günün sekiz koşusu çim, biri sentetik olacak. altı safkan var arkadaşlar bu koşuda. Bu yarış için bizim favori olarak değerlendirdiğimiz ve bu yarışta galibiyet şansını en yüksek gördüğümüz safkan arkadaşlar bu mesafede daha evvelden iyi bir yarış koşmuş olan bir isim Baba İskender bir numaradır. Mertcan Çelik ile birlikte galibiyet şansı yüksek görüyoruz bu ismin. İkinci safkan konumunda Mehmet Kaya ile Katriano iki numara ve üçüncü safkan konumunda Vedat Abiş ile Kozmodemyanskaya üç numarayı değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ee, burada baktığımızda bir iki üç şeklinde bir sıralamanın yeterli olabileceğini düşünüyorum. E, tabii altı numara Afrozi'nin performansı ve e, Sensin Kızım beş numaranın performansı da yarış içerisindeki sıralamaları değiştirebilir. Ama bir numara favori, iki numara, üç numara şeklinde bir genişletmeyi burada uygun buluyoruz. bir iki üç yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar bu yarış için. Şöyle bir ufaktan idmanları göstereyim arkadaşlar. Bir tek Kozmodemyanska'nın kırk dokuz idmanı var. Bakın çok iyi bir hazırlıkla geliyor Safkan buraya. Burada baktığımızda o yüzden bu, bu idmanıyla da birlikte Kozmodemyanskaya'nın da burada iyi koşma ihtimali olduğunu düşündüğümüz için üçüncü at olarak aldık. İkinci koşuya gelelim. Şart üç, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede çim pistte çıkılacak arkadaşlar bu yarışta. beş safkan start alacak. E, bu yarış için bizim favorimiz Halis Karataş'la birlikte Majestic Endeavor üç numaralı safkan olacak. Majestic Endeavor yirmi sekiz gün evvelki ilk startını kazanmıştı çim pistte. Bu koşuda tek rakibi bir numara Whistle Arrow, Gökhan Kocakaya'nın bineceği safkan. E, o da yirmi bir gün evvel dördüncü oldu. O da ilk yarışını kazanmıştı. Yalnız ben burada üç numaranın kazanacağı kanaatindeyim arkadaşlar. üç numarayı bu yüzden sizlere tek olarak vereceğim bu koşuda. Böyle bir yarışta artık bu riskin alınabileceğini düşünüyorum. üç numarayı tek bırakıyorum. üç arkası bir sıralı ikili önerim bulunmakta. iki numara Cosmic Power'da burada muhtemelen üçüncü olacak olan at gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada hani öyle bir e, atları sıraya dizebilirsek böyle bir e, şey söyleyebiliriz. Ama tabii ki altılı ganyan ve sıralı ikili oyunları olarak burada verebiliyoruz. Altılıda üç numara tek, sıralı ikili de üç arkası bir önerimiz bulunmaktadır bu yarış için arkadaşlar.
Üçüncü koşuya geçelim. Şart dört, üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz mesafede çim pistte koşulacak beş safkan start alacak arkadaşlar. Bu yarış için bizim favorimiz Hışman Çizik'le birlikte bir numara Demir Kurt olacak arkadaşlar. on altı gün evvel dördüncü olan safkan altı yarıştır tabela yapıyor. Bu mesafede iki yirmi dokuz doksan dokuz derece görmüş bir isimden bahsediyoruz. E, baktığımızda e, rakiplerine kıyasla handikap puanı olarak da yüksek olmasıyla birlikte dikkat çekiyor. Buna rağmen burası bir şart yarışı olduğu için biliyorsunuz gelire endeksli bir sıralama oluyor. Burada da Safkan'ın gelir konusunda henüz daha fazla gelir toplamadığı için burada kilo olarak çok yüksek olmadığını, elli sekiz kiloda koştuğunu görüyoruz. Ben bu şartlar altında bir numara Demirkurt'un kazanmasına neredeyse kesin gözüyle bakıyorum ve bir numarayı sizlere tek olarak veriyorum arkadaşlar. Bu yarışta da tek geçmenizi tavsiye ediyorum. Yani burada ciddi bir rakip görmüyorum. Ama değerlendirmek istediğiniz herhangi bir at varsa ikinci bir ata çıkabilirsiniz. Burayı belki iki atla geçmek isteyebilirsiniz ama yoksa bir numara Demirkurt tek olur. Çifte vereceğim. İkinci çifte üç numara Majestic Endeavor, arkası bir numara Demirkurt. İkinci çifte üç arkası bir oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dördüncü koşuya geçiyorum. on beş handikap, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar on iki safkan start alıyor. Bu koşuda favorimiz bir numara bir kızım Berkan Çığla ile birlikte start alacak olan safkan. E, kazanma ihtimalini çok yüksek gördüğümüz bir safkan olduğunu belirtmek istiyorum. Fakat burada bir iki tane rakibi var. O isimlerle birlikte değerlendireceğiz. Çünkü kilosu yüksek start alıyor bir kızım burada. E, mesafe de uzun. Yani zorlanma ihtimali söz konusu. E, Berkan Çığla'nın iyi bineceğini düşünüyorum. O konuda bir problem yok. Ancak e, kilo fazlası olduğu için sıkıntı yaşayabilir safkan. Rakip olarak burada arkadaşlar değerlendireceğimiz iki numara Özerdem öncelikli rakip olarak değerlendiriyoruz. İki yarıştır ikinci olması itibariyle. Daha sonrasında arkadaşlar Vedat Abiş'le birlikte Ağdaşlı on numaraya şans verebiliriz. elli dört kiloda uygun gelebilir. Ee, Gökhan Kocakaya ile Hür Uçan üç numaraya şans verebiliriz arkadaşlar. Ee, daha başka da bir at e, düşünceniz varsa burada e, tuttuğunuz herhangi bir safkanı yazabilirsiniz. Hedefim olabilir, Çağgür olabilir. Tercih size kalmış arkadaşlar. bir, iki, on, üç şeklinde dört safkanlı bir sıralama veriyorum ben bu yarış için. bir numara favorimizdir. bir, iki, on, üç şeklinde bir sıralama veriyoruz. İsteyenler dört numara ya da sekiz numarayı da ekleyebilirler burada. Hani bir geniş kuponda olası bir ihtimale karşı bu atları tutuyorsanız yazabilirsiniz. Bir numaranın kazanma ihtimalini daha yüksek görüyoruz. Ne olursa olsun diye bunu da belirtmek istiyorum. Beşinci koşuya geçelim. Meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on üç adet safkan bulunmakta.
Bu yarış için arkadaşlar start alacak bu on üç isim içerisinde bizim bu koşuda favori olarak e, gördüğümüz safkan Mehmet Kaya ile birlikte Umay on üç numaradır. on beş gün evvel ikincilik elde eden safkan bu yarışta ilk önerimiz olacak sizlere. Daha sonrasında on iki gün evvel start alan altıncı olan bir safkan Halis Karataş'la Can Şadi dört numara. Yani o yarışta istediği yarışı koşamadı. Bu koşuda tekrar şans bulması e, gerektiğini düşünüyorum ben. Biz bu şansı veriyoruz bu safkana. Hemen ardından iki numara Azeri Damat on iki gün evvel ikinci olan safkan Görkem Özçelik'le birlikte öneriyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar daha fazla at yazmak istiyorsanız eğer genişletmek için söylüyorum burada kuponunuzu. bir numara Aktertay Gökhan Kocakaya ile birlikte yazılabilir ve Eren Aktuğ ile beş numara Cafar yazılabilir konumda gözüküyor. on üç numara favori, dört numara iki numara ilave. Geniş kupon yapacak arkadaşlarımız bir numarayı ve beş numarayı da kuponlarına dahil edebilirler. altıncı koşuya gelelim. Tunkut Aksungur koşusu kısa vade altı üç çıkar İngilizler bin altı yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu koşuda yedi safkan start alacak. Gökhan Kocakaya ile birlikte iki numara Vektör bu koşuda favori olarak göstereceğimiz isimlerden birisi ve beraberinde Suntime altı numara arkadaşlar. Zaten biri on üç gün evvel üçüncü ülkede, diğeri on üç gün evvel koştuğu koşuyu kazandı. Ben burayı iki altı iki safkanla geçmeyi hedefliyorum. Ama daha fazla at yazabilirim diyen varsa dört numara Grey Kurt Görkem Özçelik'le birlikte ve en dış kulvarı kapan safkan bir numara Hardmet bu koşuda fark yaratabilir. Bu isimleri de değerlendirip dört ata kadar çıkabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. iki ve altı öncelikli olduğu için diğer safkanlarla ilgili kanaati size bırakıyorum. Hani tuttuğunuz bir isim varsa üçüncü at olarak o ismi ilave edin öncelikle. Yoksa iki altı yeterli olarak gördüğümüz ikilidir zaten. yedinci koşuya geçiyorum. Şart dört üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetik pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda dokuz safkan start alacak. E, baktığımızda bu yarış için arkadaşlar bizim favorimiz e, bir numaralı safkan Kılıç İbo olacaktır. E, Kılıç İbo'nun kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Onu söyleyeyim. Rakip olarak Gökhan Kocakaya ile altı numara Sürgün Kral bu koşuda değerlendirdiğimiz e, isim olacak. Başka bir isim yazmak istiyorsanız Bahadır veya Taşkent'e yönelebilirsiniz. E, bizim tercihimiz arkadaşlar burada bir altı şeklinde olacak. İsteyenler e, üç numara ve yedi numarayı da değerlendirmeye alabilir. iki at ya da dört at şeklinde burayı geçmeyi hedefledik. sekizinci koşu on yedi handikap üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu koşuda e, altı safkan koşuyor. Bizim favorimiz bu yarış için beklediğimiz isim Halis Karataş'la birlikte Katarsis iki numaradır. Son yarış kötü gözükse de safkanın daha evvelki üç yarışın üst üste de kazandığını unutmamak lazım. Bu grupta kazanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. iki numara Katarsis'i sizlere tek olarak veriyorum arkadaşlar. Sıralı ikili oynamak birazcık zor gözüküyor bu yarış için. bir numara mister Proteo'dan tutun. dört numara Estimate, işte burada altı numara Toro Rosso dahi. Yani ikincilik için şans kollayacak olan isimler bayağı fazla. İkincilik şansı daha yüksek gözüküyor e, safkanlara baktığımızda. E, ama iki numara Katarsis galibiyet için adayımız olduğundan dolayı iki numarayı biz burada tek olarak bıraktık.
dokuzuncu koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on üç adet safkan bulunmakta. Adem Aslan'la Eliza on üç numarayla başlıyorum. Ercan Çankaya ile Nando yedi numarayla devam ediyorum. Görkem Özçelik'le Asuman Hanım on numara diyorum. Daha sonra Halis Karataş'la Alkanlı iki numara diyorum ve Vedat Abiş'le Müttefik beş numara diyerek burayı noktalıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz arkadaşlar yayındadır. İzlemek isteyen arkadaşlarımız kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek e, ve tabii ki katıl üyesi olarak bize desteklerini göstererek e, arkadaşlar videoyu izleyebilirsiniz. Bursa tahminleri yayında. Bunu belirteyim. Tek olarak sorun yaşamadık zaten. İlk altılıda biliyorsunuz teki söyle. Majestic Endeavor üç numara ikinci koşuda. Üçüncü koşuda bir numara Demir Kurt'u sizlere tek olarak verdik. E, onun haricinde zaten daha yeni şurada tekimizi söylemiştik. İkinci altılı için arkadaşlar sekizinci koşuda iki numara Katarsis'i tek olarak vermiştik. Evet, bunları da söylediğimize göre arkadaşlar herkese bol şanslar diliyorum.